Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, yakışıklı karizmatik oyuncumuz olan Gokberk Demirci yine sosyal medya hesabından oğluyla olan fotoğrafını paylaşmış. Yani Odin'le olan bir fotoğraf. Odin'i spor salonuna götürmüş ve bu paylaşılan bir fotoğrafa e, birileri de oradaymış Gökberk Bey diye yorum yazmışlar. Arkadaşlar, Gokberk Demirci spor salonu Odin'le e, ve Özge Yağız'la birlikte gitmişler. Bildiğiniz gibi her iki ünlümüz spor yapıyorlar. Güzel fiziği olmaları için e, spor yapıyor ve pilates yapıyorlar arkadaşlar. E, her iki ünlümüz sık sık e, kendi sosyal medya hesaplarından e, paylaşım yapıyorlar. Ve gördüğünüz gibi de her iki ünlümüzün çok güzel bir fiziği var. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.